Yeni bir videodan herkese merhaba. Yatırım 101 YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün önemli bir aslında gelişmenin, haberin hangi şirketlere, borsada açık olan hangi şirketlere nasıl yansıyacağını anlatacağım. Ama bunu anlatırken de bir makroekonomik göstergenin yorumlanması, sektöre olan etkisi, daha sonra da hangi şirketleri nasıl etkileyeceğini anlatacağım. Yani bugün minik bir temel analiz üçgenimizin üzerinden gideceğiz. Biliyorsunuz sizlere temel analiz eğitimlerinde anlattığım bu üçgen üzerinden her şeyi anlatıyorum ve nasıl temel analiz yapılır bunları anlatmaya çalışıyorum. Ufak bir teşekkürle başlayayım. Uygulamalı borsa ve temel analiz eğitimi biliyorsunuz. Hem bu eğitime Udemy'de ulaşabiliyorsunuz hem de katıl tarafında ulaşabiliyorsunuz ve yani özellikle bu alanda en çok satan, en çok tercih edilen eğitim şu anda yaklaşık 11.000 öğrenci bu eğitimlere katılmış durumda. Çok çok teşekkür ediyorum. Bu eğitimleri almış ve izlemiş kişilere de YouTube videolarını mutlaka izlemesini rica ediyorum. Çünkü burada teknikleri uygulamalı biçimde gösteriyoruz ama güncel uygulamalar arkadaşlar YouTube'un temel analiz videoları kısmında var. Burada 35'ten fazla şirketi sizlere anlattım. Borsa İstanbul'da bulunan, yurt dışı tarafta da biliyorsunuz yurt dışı hisse analizleri anlatıyorum. Ama bugünkü odağımız Türkiye olacak. Bugünkü odağımız bist olacak. Bugünkü odağımız temel analiz ve şirketler olacak. Yani teknik tarafı biraz daha bırakıp biz şirketlerimize, odağımıza, asıl iyi yaptığımız, odaklanmamız gereken, gerçek yatırımcıların odaklanması gereken kısma biraz daha geri dönüyoruz. Bugünkü konumuza başlarken Türkiye'nin cari açıkta nerede olduğuna bakmak lazım. Türkiye biliyorsunuz, Türkiye ekonomik modeli dediğimiz tırnak işareti içerisinde bu modeli uygulamaya başladığından beri cari denge çok ciddi olumsuz tarafta artmış durumda. Yani Türkiye arkadaşlar ihracat tarafında artsa da ithalat tarafı daha çok arttırmış durumda. Çünkü siz Türk lirasını değer kaybettirdiğinizde malınız ucuzladığı zaman insanlar sizin malınızdan daha çok alıyor, almak istiyor. Tabii ki ihracat tarafı artıyor ama bir yandan arkadaşlar Türkiye birçok konuda yurt dışına bağımlı. Hem enerji tarafında bağımlı hem de özellikle ham madde, yarı mamul tarafında bağımlı. Dolayısıyla Türkiye'de uygulanan bu ekonomik model Türkiye için doğru olmayan bir model olduğunu biz bugün sadece ödemeler dengesine değil birçok veriye bakarak görebiliyoruz. Zaten Hazine ve Maliye Bakanı ne dedi? Türkiye'nin rasyonel bir yeni bir ekonomi politikasına dönmesini mutlaka elzemdir dedi. Dün açıklanan veride ödemeler dengesindeki kötüleşme devam ediyor. Bu arkadaşlar şu demek: Türkiye'nin yurt dışına borcu var ve bu borç artarak devam ediyor. Tabii ki bu borcun cari dengenin kırılımına baktığımızda çok çok önemli kalemlerden bir tanesi de enerji konusu. Türkiye birçok alanda enerji yurt dışından mecburen almak zorunda, ithal ediyor. Ama özellikle konumuz enerji olduğu için enerji konusunda arkadaşlar çok çok fazla içerik oluşturdum. Bugün de odaklanmak istediğim konu Türkiye için cari açık konusunda enerji çok önemli. Bu enerjinin artık bundan sonraki süreçte yenilenebilir kaynaklardan elde edilmesi, şirketlerin kendi kendini aslında döndürebilmesi enerji konusunda ve bizim özellikle bu noktada yurt dışından aldığımız ya da Türkiye'de ürettiğimiz enerjiyi kullanmamız, yurt dışından aldığımız enerjiyi olabildiğince azaltmamız çok çok önemli bir konu. Özellikle şirketlerin büyümesi, burada ülkelerin özellikle bizim daha rekabetçi olabilmemiz için, cari dengeyi çok çok olumlu etkilemesi için enerji konusunda dışa bağımlılığı olabildiğince azaltmamız lazım ve bu konuda da son dönemde çok fazla teşvik yayınlanmış durumda. Son 1-1,5 senedir borsanın en çok kazandıran şirketleri enerji şirketleri ama her enerji şirketi kazandırmıyor. Hangilerinin nasıl kazandırdığını, neden kazandırdığını bu temel analiz videolarını izleyen, yani kaçırmadan izleyen herkes zaten çok ciddi farkında. Ama odağımıza döndüğümüzde, yani ana habere döndüğümüzde 450 milyon dolarlık Türkiye Yeşil Sanayi Projesi 450 milyon dolarlık finansmanla dün biliyorsunuz basına yansıdı. Bu aslında finansman desteği çok çok önemli. Yani şirketler, özellikle enerji şirketleri bir yandan büyümesine devam ederken diğer yandan finansman desteği verilerek sektörün önü, sürtünmeleri azaltmış oluyor ve sektörün önü açılıyor. Önemli konulardan bir tanesi arkadaşlar, bu temeniz videolarında değinmiştim. Özellikle biz ihracatımızın çok çok büyük yüzdesini Avrupa'ya yapıyoruz. Ve Avrupa artık sınırda karbon mekanizmasını devreye almış durumda. Yani siz ürettiğiniz üründe, bakın bulaşık makinesi de satsanız, çamaşır makinesi de, otomobil de satsanız, bir tekstil üründe satsanız, bir beyaz eşya, bir mouse da satsanız, ne satarsanız satın, onu ne kadar karbon salınımı üretimi yaparak, karbon salınımı yaparak ürettiğiniz çok çok önemli. Sizden bir sertifika istiyor. Yani sen tamam bana bu ürünü satıyorsun. Bu ürün belki bir otomotiv olduğunda, otomobil olduğunda biliyorsunuz dışarı egzoz emisyonuyla bir karbon mekanizması var ama bunu senin nasıl ürettiğin önemli. Yani yenilenebilir enerji kaynaklarıyla mı üretiyorsun yoksa sen direkt Hiç geri dönüşümü olmayan karbonla mı bunu üretiyorsun? Çok çok önemli. Yani bu işin arkadaşlar özeti, bu haberden çıkartmamız gereken yorum şudur arkadaşlar. Türkiye'de son bir yılda artan yenilenebilir enerji yatırımları özellikle KOBİ tarafında artarak büyümeye devam edecek ve bundan muhtemelen 4-5 sene içerisinde arkadaşlar biz şunu göreceğiz. Bütün KOBİ'ler, bütün büyük şirketler artık güneş paneliyle kendi enerjisini üretebilir hale gelecek. Kendi enerjisiyle üretimini yapabilir hale gelecekler ve özellikle yenilenebilir enerjiyle hem karbon kısmında mekanizmaları çok daha güçlü olacak. Yani burada daha yeşil üretim yapacaklar. Ama günün sonunda birileri bu işe para harcarken birileri de bu işten çok ciddi para kazanacak. İşte odağımız arkadaşlar bu şirketler olmalı. Hatırlarsanız size Kaliforniya'da madenci hikayesini anlatmıştım. Birileri maden aramaya gidiyor. Ama o dönemde çok fazla zengin olanlara bakıldığında kazma kürek satanların zengin olduğu ortaya çıkıyor. İşte bin artık kaçlı yıllardaysa, yani burada enerji şirketleri diye özellikle baktığınızda örneğin 28 tane enerji şirketi varmış arkadaşlar. Bu enerji şirketlerinin ortak özelliği birçoğunun bunlar enerjiyi üretip satıyor. Dolayısıyla bu haberden daha çok etkilenecekler bu tarz şirketler yerine aslında özellikle bu enerji ekipmanı imalatı yapan şirketler, hocam bize sürekli aynı şeyleri anlatıyorsun diyebilirsiniz ama olay arkadaşlar gerçekten şu iki halkada bitiyor. Daha önce de söylemiştim. Doğru sektör. Ekonomik olarak çok fazla makroekonomik gidişat çok çok önemli büyümesi için. Şu an Türkiye'de faizler ne olursa olsun, bakın tekrar ediyorum, Türkiye'de faizler ne olursa olsun ne diyorduk? Faiz çok arttığında finansmana ihtiyaç var, likiditeyi arttırmaya ihtiyaç var. Bu sektör arkadaşlar o kadar hızlı büyüme bir dönemi içerisinde ki bakın finansman destekleri, farklı ödeme koşulları, bu sektör büyümeye devam edecek. Dolayısıyla biz hem ekonomiyi takip ediyoruz ama bu üçgenin büyüklükleri çok önemli. Sektör analizinde olay burada bitiyor. Doğru sektörü tespit ederseniz doğru sektördeki en kötü şirket bile, doğru sektördeki en kötü şirket bile çok çok iyi kazandıracaktır. Ben yaklaşık borsa yayınlarına başladığımdan beri Yatırım 101 olarak lütfen bir yıl önceki videolara dönün. Benzer şeyleri farklı cümlelerle çok çok anlattım. Bu şirketlerde ne anlattıysam hiçbir düşüncem değişmedi. Aynı şekilde devam ediyor ve bugün bu haberden arkadaşlar en çok etkilenecek şu anda 5 tane şirket var ama bu 5 tane şirket Sadece bu filtreye takılan enerji ekipmanı imalatı kategorisinde olan şirketler. Ben iki tane daha ekleyeceğim. Benzer şirketler de var. Onları da siz de yorum olarak paylaşabilirsiniz. Buradaki 5 şirkete, yani 7 şirkete ek olarak. Tabii ki şirket unutmuş olabilirim. Burada özellikle enerji ekipmanı imalatı diye filtrelediğinizde 5 şirket karşınıza çıkıyor. Smart Güneş, Alfa Solar, Astor, Europower ve CV Enerji. Bakın bu şirketlerin hepsinin temel analiz videosunu bu kanalda şu kısımda paylaştım. Yani temel analiz videolarına gittiğinizde bu şirketler nasıl para kazanıyor, hangisinin önü potansiyeli daha açık, hangisinin ne kadarlık kapasitesi var hepsi belli. Ama değişmeyen tek şey arkadaşlar, tabii ki aldığınız fiyat çok önemli. Bakın çünkü FK'lar, piyasa değerleri farklı ama kesinlikle bu işin %80'i doğru şirkete yatırım yapmaksa, doğru sektörü seçtiğinizde doğru sektörde kötü şirket bile maalesef kazandırıyor. Önemli olan doğru sektörü bulmak. Doğru sektörü bulurken de bu tarz haberlerin önemi çok çok önemli oluyor. Dolayısıyla bu haberden etkilenecek şu anda 7 tane şirket sizlerle paylaşacağım. Bunlardan bir tanesi Smart Güneş, ikincisi Alfa Solar, üçüncüsü Astor, dördüncüsü Europower, beşincisi CV Enerji Mühendislik, altıncısı Gesan, yedincisi de arkadaşlar Kontrolmatik. Tek tek bu şirketlere değinmeyeceğim. Ne iş yaptığını, nasıl para kazandığını zaten çok fazla kez anlattım ama bu şirketlerin ortak özellikleri güneş paneli üretiyorlar, ekipmanları üretiyorlar, mühendislik hizmeti veriyorlar, uçtan uca çözüm sunuyorlar, şarj istasyonları kuruyorlar, depolama istasyonları kuruyorlar. Sektörün tüm değer zincirinde, yani başlangıçtan sonuna kadar bu dönüşümü gerçekleştirecek sanayi şirketlerine hizmet ve ürün satıyorlar arkadaşlar. Tekrar ediyorum, bu 450 milyon dolarlık finansman bu şirketlere verilmeyecek. 450 milyon dolarlık finansman ve bu gibi benzer finansman destekler aslında Türkiye'deki tüm şirketlere verilecek. Bu dönüşümü yapan, ama bu dönüşümü yaparken de ürün almaları lazım. Nereden ürün alacaklar? Bu şirketlerden ürün alacaklar. Nereden hizmet alacaklar? Bu şirketlerden hizmet alacaklar. Dolayısıyla sektörün arkadaşlar bu madencilere kürek satan şirketleri, işte bu gördüğünüz 7 tane şirket. Söylediğim gibi borsada benzer alanda hizmet veren diğer şirketler de var. Onları da yorum olarak sizler de paylaşabilirsiniz. Böylece çok daha interaktif bir video olmuş olur ama işin özü, bir kez daha tekrar ediyorum. Şu an borsaya teknik, hani şu an TradingView bist 100 göstergesi ekranında açık değil. Ama baktığınızda şu an borsada işte dirençten dönüyor, destekten Tekrar yukarı çıkıyor. Fiyatlar bir şeyler oluyor. Kimsenin odağı buralarda değil. Bu şirketlerin bilançoları geldiğinde, bu şirketlerde bir anda fiyat hareketleri gördüğümüzde herkes o zaman saldıracak. Ama Warren Buffett'ın dediği gibi kimsenin odağı buralarda değilken doğru zamanda düzenli biçimde doğru şirketleri biriktirirseniz, odağınız temel şeyler olursa, özellikle piyasanın son dönemde odağı biliyorsunuz kaydı. Nereye kaydı? Yok faiz ne olacak, yok dolar ne olacak, yok bilmem ne ne olacak. Arkadaşlar buradan net bir şey söyleyeyim. Faiz ne olursa olsun, dolar nereye çıkarsa çıksın, bu dengeler nasıl değişirse değişsin, borsada değişmeyen bir şey şu olacaktır. Önümüzdeki 5 sene içerisinde büyüyen sektörde büyüyen şirketler, para kazandıran sektörler, para kazandıran şirketlerin hisse fiyatları ne olursa olsun artmaya devam edecektir. Tabii ki bir noktada piyasa kar realizasyon olacak, bir noktada artacak ama günün sonunda hak ettiği içsel değerini bulacaktır. Dolayısıyla odaklanmamız gereken şirketlerin içsel değeridir. Bu videoda bir kez daha bu haberi ve etkilenebilecek 7 tane şirketi sizlerle paylaştım. Bir kez daha başka hangi şirketler sizce olumlu etkilenebilir? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.